Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Lan bizim video Kuruk Leblebi, kuruk leblebi
Ya çok seviyorum bu çocuğu ya.
falan filan. Orada bir şunları çekelim lan.
Hadi kuruk. on bir dakika ne çektin oğlum sen?
Tuğkan abi bize kasa topla.
Of.
Bana nah çıkmış. Nahı iyi çizerim.
Ay geçen gün dün of oğlum Kill Bill serilerini bir daha izledim. Volüm bir, volüm iki. Çok özlemişim ya.
Şey yapıyorum.
Bize kasa topla.
Aa! Öldüm.
Ayıp, ayıp denen bir şey var.
Ya bırak kanalı hoşuna gidiyor ya. Şş. Böyle aynı karşısına geçip her gün kendine bakıyor musun? Hala çok merak ediyorum yani. Öldüm.
Ayıp, ayıp denen bir şey var.
Bu ne amına koyayım?
Gö- götünden ter akıyor.
Kasa topla.
Abi video izleyecek misin yoksa editlere mi bakacağız? Ben ne yapıyorum şu an? Edit dediğin ne oğlum?
Ay ay.
Çok farklı. Sus. Ah! Toksik sesiyle yapmış.
Toksik seslerinde yapmış bir de ya.
Bize derler toksik, toksik. Tek amacımız pislik, toksik.
<laughs> Herkesin kafa oynuyor.
Bize derler toksik, toksik.
Şu, şu, şu piçten kurtulamadık.
Tamam Baboli seçeceğiz. Karşımızdaki de çift mi tek mi onu karar vereceğiz.
İzleyeyim bari.
Bir bok anlamadım.
Ana. Aa, Baboli'ye sıktı.
Burçay kuruk leblebi bizi sevmiyor gibi ya. Ya da bizi sevmiyor amına koyayım. İkisinden biri bu. Eğlenen bir bakış değil çünkü.
Oğlum niye çıktı bir şey yapmadan? <laughs> Kafamı açılmışım bak.
Bak kendini seviyor ama.
Tuğkan
<laughs> Tuğkan abi bize kasa topla.
Oğlum Ganalı'yı yanlış yapmışsın. Ganalı'nın Burada şey filtresi devreye girdi. Hani terbiyesizlik yapmayalım, yanlış bir şey söylemeyelim. Çoluk çocuk da izliyor falan böyle bir düşündüm. Sonra sikerler dedim. İki elinin de havada olması. <laughs> He amına koyayım dediği lafa bak. Vallahi babali bizi pek sevmiyor gibisin ya. Öyle hissettim ya. Şöyle bir o bakışından falan. Bıktım lan bu heriflerden.
Aha.
Onu.
Supra.
Şaka yapıyorum.
Supra.
Dur. Ruh sesi geldi. Ne yapıyorsun bebe? Şşş.
Supra. <laughs>
Hallederiz kardeşim.
Abi sen de erik gibisin ha, kütür kütür.
Deli gibisin.
Ne yaşıyorsun?
Ay çok iyi. Allah öldürüyorum.
Aşkım aşkım deme lan.
Gel buraya.
Abi arkandayım.
Aa, arkamdasın da beni şu an be, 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 beni beni de, deli ghostluyorlar
Tuğkan'ı pezevenklerin elinden alın. Çok kötü sopa yiyor.
Oğlum göremiyorum ki ben.
abi şu an. Ya bana vurmayın işte, puşluk yapmayın, oynayalım ya. Ne olur dövmeyin beni ya.
Aa Tuğkan gördüm gördüm. Tuğkan sağ git sana.
Beni dövmeyin ya.
Günaydın Dilara. Dur.
Saru kim hatırlamıyorum ben de. Saru.
<laughs> Adamın içinden geçmişler ya.
Ne koyayım ya.
Abi bize kasa topla.
Aa! Öldüm. Evet, ghostluyorlar deyince Fulya kendine güldü herhalde. <laughs> Ghostluyorlar deyince üstüne alınmış ifadesi bak bu. <laughs> Ghostçular. Yok.
Değer miydi lan? Üç kuruş para için.
Oyunu bitirmek istiyorum.
Kuruş köpek. İddia oynardık lan. Kanlı para bu.
Gel buraya.
Mert dur.
Gel buraya.
Mert dur dur.
Ben niye geldim ama?
Bir dakika bir dakika. Bir durun. Hunger Games gibi. Birbirinizi vurmayın.
Nasıl yapıyoruz?
Ee, Fulya güya diyette arasıyım.
Açlık oyunlarında.
Diyetlik deyip deyip bin kilorilik kalorilik şey yedi orada.
Anlaşın aranızda.
Bir...
Öpüşün.
Abi sen de erik gibisin ha, kütür kütür.
Oğlum ne yaşıyorsunuz lan?
Aşkım.
Allah öldürüyorum.
Aşkım aşkım deme lan.
Gel buraya.
<laughs> Gel buraya.
Abi arkandayım.
Aa, arkamdasın da beni şu an be, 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 beni beni de, deli ghostluyorlar
Tuğkan'ı pezevenklerin elinden alın. Çok kötü sopa yiyor.
Oğlum göremiyorum ki ben.
abi şu an. Ya bana vurmayın işte, puşluk yapmayın, oynayalım ya. Ne olur dövmeyin beni ya.
Aa Tuğkan gördüm gördüm. Tuğkan sağ git sana.
Beni dövmeyin ya. Tamam, aynı şeyler dönüyor işte. Güzel özetliyor vallahi Kuruk da. Kuruk güzel iş yapıyorsun kardeş.